Şu anda şu gördüğünüz çam sakızı, çoban armağanı. <laughs> Çam sakızı arkadaşlar, ee, özellikle mide rahatsızlığı olan, reflü problemleri olanlar için oldukça güzel, Allah'ın bize sunduğu nimetlerden birisi. Eğer reflü problemi de var ise bala karıştırıp, ezip bala karıştırıp dilinizin üzerinde bekletip böyle aşağı inmesini sağlayarak midenize yardımcı olabilirsiniz. Reflü arkadaşlar iki nedenle oluşabilmekte. Soğukluk kaynaklı ve sıcaklık kaynaklı. Soğukluk kaynaklı olan da mide kapakçığı artık oradaki sinirlerdeki hissizlikten dolayı açıl, açılmıştır. Dolayısıyla sürekli bir reflü hissiyatı olur. Bir de sıcaklık kaynaklı olan vardır. O da içeride gaz birikimi sonucunda mide kapakçığına basınç yapar ve bu da reflüye sebebiyet verir. Eğer ki sıcaklık kaynaklı olan ise sabahları aç karnına salatalığı blenderdan çekin, suyunu için. Eğer ki soğukluk kaynaklıysa, ki bu en zor olandır arkadaşlar. Bir tanesi karanfil, bir tanesi zencefil arkadaşlar. Zencefilden bir kök alıyorsunuz. Karanfilden iki üç adet alıyorsunuz. Bir su bardağı suda üç dakika kaynatıyorsunuz ve sabahları aç karnına tüketiyorsunuz. Gün içerisinde reflü hissettiğinizde de ara ara tüketebilirsiniz.